Ba'de sulhil Hudeybiye, Hudeybiye anlaşmasının ardından bede'el Yahud, Yahudiler başladılar. Fi Hayber, Hayber'deki Yahudiler bil hıyane, hıyanete başladılar. Ma'a ennel müslimine ameluhum. Burada ma'a rağmen anlamında kullanılmış. Ennel müslimine, Müslümanların amelu davranmasına, hum onlara, muameleten haseneten, onlara güzel davranmasına rağmen. Amele davranmak demek. Muamele hasene, güzel, hoş davranmak. Müslümanların onlara güzel davranmasına rağmen Hayber'deki Yahudiler aldatma girişiminde bulundular Allah Resulü'nü. لِأَنَّهُمْ min ehlil kitap. Çünkü onlar, لِأَنَّهُمْ, çünkü onlar min ehli kitap. Kitap ehliydi. Yani daha önceki semavi kitaplara muhataptılar. Kitaplara imanları vardı. Bu neyin çünküsü? Şunun çünküsü. Yani Müslümanlar onlara niçin güzel davranıyorlardı? Çünkü onlar kitap ehliydiler. İnde zâlike, işte bu durumda o zaman, yani Yahudiler hıyanet ettiklerinde hasaral müslimun, Müslümanlar kuşattılar. Hayber'i kuşattılar. Hasara kuşattı. Ve hezemul Yahud, ve Yahudileri hezimete uğrattılar, mağlup ettiler. Ve kezalike i'tedet Kureyş ala kabileti Huza'a. Kureyş kabilesi i'tedet, i'teda, i'tedet, i'teda saldırıda bulunmak. Saldırdı Kureyş Huza'a kabilesine. Kimmiş bu Huza'a kabilesi? Elleti onu açıklıyor. Kâne beyneha ve beynel muslimine ahdun. Müslümanlarla anlaşması bulunan Huza'a kabilesine Kureyş saldırıda bulundu. Fesara Rasul, Sara harekete geçti, yürüdü Er Rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Bi ceyşihi ordusuyla senete themanin lil hicreti, hicretin 8. yılında. Hatta dehala Mekke ve nihayet Mekke'ye girdi. Hudeybiye Anlaşması'na göre Kureyş Müslümanlara veya Müslümanların anlaşma yaptığı, ittifak kurduğu kabilelere saldırmaması gerekiyordu. Ama Kureyş tuttu, Müslümanlarla aralarında anlaşma bulunan Huza'a kabilesine saldırdı. Bu da Hudeybiye Anlaşması'nın ihlali anlamına geliyordu. Allah Resulü de bunu gerekçe göstererek ordusuyla harekete geçti ve Mekke'ye girdi. Ma'a aşarati alafi Müslim.
10.000, aşaret alaf 10.000 Müslüman. 10.000 Müslümanla Mekke'ye girdi. Felemmen tasara alel müşrikine, müşriklere galip gelince, intesara galip gelmek. İntesara ala, yenmek, mağlup etmek. Müşriklere galip gelip onları yenince kâle lehum, onlara dedi ki ma terevne, ne düşünüyorsunuz? Burada bakmak anlamında değil, düşünmek anlamında. Enni failun bikum, benim, enni benim, failun yapacağımı, bikum size, size ne yapacağımı düşünüyorsunuz? Kalu dediler, hayra, senden hayır beklenir dediler. Bize sen iyilikten başka bir şey yapmazsın, senden ancak iyilik bekleriz dediler müşrikler. Kal, Allah Resulü de onlara dedi ki, İzhebu, gidin, fe entumut tulaka, özgürsünüz, serbestsiniz, sizi azat ettim dedi. Talik, özgür bırakılmış kişi, onun çoğulu tulaka. Thumma i'teda er-Rum. Sonra Rum yani Bizans i'teda saldırıda bulundu alel müslimin, Müslümanlara. Fi gazveti Mute, Mute gazvesinde sene themanin lil hicre, hicretin 8. yılı. Ve fi sene tis'a lil hicre ve hicretin 9. yılı. Harecen Nebi, Allah Resulü çıktı ileyhim onlara karşı fi gazveti Tebuk, Tebük seferine çıktı. Allah Resulü Tebük seferine çıkmış hicretin 9. yılında. Hicretin 8. yılında Mute Savaşı olmuş. Bizanslıların saldırısıyla. Hicretin 9. yılında da Allah Resulü Bizans'a karşı harekete geçmiş ve Tebük seferi gerçekleşmiş. Beyin açıkla sebebe fethin nebiyyi li Hayber. Nebi'nin aleyhisselam Hayber'i fethetmesinin sebebini açıkla. Keyfe amele. Nasıl davrandı Resulullah kuffara Kureyş, Kureyş kafirlerine? Kuffar kafir kelimesinin çoğulu. Talip tullab gibi. Ba'de fethi Mekke. Mekke'nin fethinin ardından. Kureyş kafirlerine Allah Resulü nasıl davrandı? Şu boşlukları uygun kelimelerle dolduracağız. Yukarıda geçmişti bunlar. Tercümelerini de yukarıda yaptım. Dolayısıyla yukarıdaki işlediğimiz metne tekrar göz atarak bu alıştırmayı kendiniz çok rahat yapabilirsiniz. Kelimelerini verdim, tercümesini yaptım. Yukarıdakinin bir tekrarı bu. Kavaid, bakalım ne tür kurallardan bahsedecek. Evet, görünene göre burada bize istifal babını anlatacak. Örneklere bakalım. İstağferel muznibu rabbehu. İstağfera af diledi, tevbe etti. El muznibu günahkar, günah işleyen kişi, rabbehu, Rabbisine. Yani günahkar istağfera, istef'ale babı.
İsteslemel cunudu, ordu teslim oldu. Ba'de maktali kaidihim. Kaid, kumandan. Kumandanlarının öldürülmesinin ardından ordu teslim oldu. Maktel, öldürülme, katledilme. İsta'melet, kullandı. İsta'mele, kullanmak demek. Türkiye, et-tekniyat, tekniyat, teknolojiler. El-hadise, modern. Bir ta'lim, eğitimde. Türkiye eğitimde modern teknolojiler kullandı. Şurada üç tane fiili bize örnek verdi istifal babına. İstifal babı ist ile başlayan fiillerdir. Mazisi ist ile başlayan fiiller bunlar. Bunlar üç tane türetme harfine sahip fiiller. Şu en baştaki ist üç tane türetme harfidir. Geri kalanlar ise fiilin kök harfleridir. Örnekler vermiş. İstağfera, istenheda, kalkınmak anlamında. İstesleme, teslim olmak. İsteska, su istemek. İsteşfa, istaksa, uzun uzun araştırmak anlamında kullanılıyor bu. Neşere Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beyne ehli Mekke ba'de istislamihim el-itminan vel istikrar. Allah Resulü aleyhisselam neşera, yaydı. Beyne ehli Mekke, Mekke halkı arasında ba'de istislamihim, teslim olmalarının ardından, hani Mekke'yi fethetti ya, Mekke halkı arasında Allah Resulü yaydı. Neyi yaydı? El itminan, güvenlik, güvenlik duygusunu. Yani herkes kendini güvende hissetti. Bu hissi yaşattı onlara Allah Resulü aleyhisselam. Ve istikrar, istikrar zaten Türkçeleşmiş bir kelime. Yakumul menhecul ilmiyyu, bilimsel yöntem, menheç yöntem. Durur alel istikra vel istiksa. İstikra tüme varım, istiksa detaylı araştırma. Thumel istintac, istintac sonuç çıkarma vel istinbat. İstintac ve istinbat aynı manalara gelen iki kelime. Bir sonuca varma anlamında. Yakumu ala, üzerinde durur veya üzerine kuruludur gibi anlamlar veren bir kelime. Peki burada bize anlatmaya çalıştığı ne? İstifal babının mastarının nasıl olduğunu anlatıyor. Bakın, istislam, itminan, istikrar, istikra, istiksa, istintac, istinbat. Bunlar mastarlar. Evet, burada diyor ki istifal babının başındaki hemze vasıl hemzesidir diyor. Kat hemzesi değildir. Şurada bize istifal babının mastarının nasıl yapıldığını anlatıyor. Sondan üçüncü harf cezimlenir. Baştan üçüncü harf diyor kesrelenir. Sondan ikinci harfe de bir elif konur diyor. Örneğin diyor istağfera, yestağfiru, istiğfar. Fiilin mazi formu, muzari formu ve mastar formu diyor.
Bir örnek daha vermiş. İstamele, yestamelu, istimal. Mazi, muzari, mastar. İsteska, yesteski, istiska. Şuna dikkat ediniz. Son harfi y olan mastarında bu y yerine bir hemze konulduğunu görmenizi istiyor burada. Evet, burada tekrar etmiş nasıl yapıldığını. Şurada istifal babından fiiller verilmiş, karşılarına mastarlarını yazmamız isteniyor. Şurada ise mastarları verilmiş, karşılarına mazi fiillerini yazmamız isteniyor. İstesleme, bunlar mazi fiiller, mastarlarını yapıyoruz. İstesleme, istislam. İstakdeme, istikdam. İsteş'ara, istiş'ar. İstecma'a, isticma'. Burada mastar verilmiş. Mazi formunu yazacağız fiilimizin. İstiğfar, istağfera. İstihdam, istahdeme. İstihrac, istahrece. İstinbat, istanbata. Burada ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Heraklis'e bir mektubu var. Onu okuyalım. Min Muhammed Abdillah Rasulihi ila Herakl Azimir Rum. Burada Rum kelimesi geçecek. Allah'ın kulu ve Resulü Muhammed'den Rumların büyüğü Heraklis'e. Selamun, selam olsun. Ala men itteba'al huda. İtteba'a kelimesini koyacağız buraya. Hidayete tabi olanlara selam olsun. İtteba'a tabi oldu. Men itteba'a tabi olan. Hidayet Allah'ın Resulleri aracılığı ile insanlığa gösterdiği doğru yol. Allah'ın gösterdiği rehberlik. Bunu kabul edip de bu rehberliğin ardınca gidenlere selam olsun. Ama ba'd. Bu bir kalıp ifade. Allah Resulü bunu hutbelerinde kullanıyordu. Günümüzde de bu gelenek devam ediyor. Ve konuya gelelim anlamında. Şimdi mevzuya girelim gibi anlamlarda çevirebiliriz. Fe inni, ben, ed'uke, seni davet ediyorum. Bi davetil İslam, İslam davetiyle davet ediyorum. Eslim, teslim ol. Yani Müslüman ol. Teslem, eslim, teslem. Teslim ol ki kurtulasın. Yani Müslüman ol ki ahirette sorumluluktan kurtulasın. Yu'tike Allahu, Allah da sana versin. Ata yu'ti, vermek anlamında fiil. Ecrake, ödülünü, merrateyni, iki kat.
Ecr, ödül, karşılık. Allah da sana ödülünü, karşılığını iki katıyla versin. Şimdi şu alıştırmada da diyor ki bu metni bir daha oku ve bu mektubun en önemli rükünlerini, parçalarını yaz. Mursil, gönderen kim? Min Muhammed, Abdullah ve Rasulihi. Allah'ın kulu ve elçisi Muhammed. El mursel ileyh, kime gönderildiği. Kime? İlâ Herakl, Heraklis'e. Ettahiyye, selamlama. Mektubun selamlama kısmı nasıldı? Selamun ala men ittaba'al huda. Keyfiyetul intikal ilel mazmun. Mazmun içerik. İçeriye giriş nasıldı? Emma ba'du. Bu şekilde bir giriş yapıldı. Mazmunu risale, mektubun içeriği neydi? Mektubun içeriği de F ile başlayan kısım. Şurası. Şu kelimeleri resimlerin altına yerleştireceğiz. İstihraç, çıkarmak, mastar. Yestenisu, alışmak, fiil, muzari fiil. İstimal, kullanmak, bu mastar. Şu fiildi, bu mastar. El istiğfar, tevbe etmek. Burada istimal kelimesini kullanalım. Bir istimalil mai. Suyu kullanarak ve sabunu kullanarak temiz olursun. Tusbihu olursun. Tetenafesu, yarışıyor. Eşşerikat, şirketler. Ala istihracil nıft. Nıft, petrol. İstihraç çıkarmak. Petrol çıkarmak için rekabet ediyor. Da rekabet etmek olarak tercüme edelim. Yestenisu tıflu, tıfıl, çocuk, bi ummihi. Annesiyle ne yapıyor? Yestenisu. Annesinin kucağında huzur buluyor, kendini rahat hissediyor. Kendini güvende hissediyor. Bu istenese kelimesini çeşitli bağlamlara göre farklı şekillerde çevirmek mümkün. Bir şeye alışmak veya bir şeyin yanında kendini rahat hissetmek gibi anlamları var. Yemhu, giderir, mahveder. Mahvetmek, yok etmek anlamında. Türkçe'ye geçmiş bir kelime. Ez-zunub, zenb kelimesinin çoğulu. Günahlar anlamında. El-istiğfaru, tevbe etmek, günahları yok eder.